Yana çekiyor.
Çekiyor.
Harun beni çek.
Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahillezî heda fihi cezilen cemilen daimen bidevamil mülkillah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Salatu vesselamu ala seyyidina Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Sure-i Celileleri, kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul ve karin eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat, hace-i kainat, şefii hussat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Hazreti Adem aleyhisselamdan Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama kadar her ne kadar Peygamber-i Zişan gelip geçmişse onların da ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabın müçtehidin, müfessirin, muhaddislerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı şu kabristanda ve çevresinde yatan mümin ve müminelerin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından gelip burada amin diyen ümmeti Muhammed'in de geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin diyen ümmeti Muhammed'in dünyalık ve ahiretlik ne isteklerin varsa ya Rabbi sen hayırlısıyla nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Kurban Bayramımızı hayırlı bir şekilde geçirmemizi nasip eyle ya Rabbi. Kurbanlarımızı samimiyetli, takvalı bir şekilde ya Rabbi senin rızan için kesmeyi bizlere nasip. Kurbanlarımızı fakir fukaranın hakkını bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İbrahim Aleyhisselam'ın güzelliğini, Hacer validemizin samimi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi bir baba olmayı, Hazreti Hacer annemiz gibi bir anne olabilmeyi eşlerimizin, annelerimizin, Hazreti İsmail Aleyhisselam gibi bir evlat olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, rızan için yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bayramımızı sevdiklerimizi en güzel şekilde geçirmemizi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kırgınlıklarımız varsa ya Rabbi sen halas eyle ya Rabbi. Kalplerimizi yumuşat ya Rabbi. Müminlere birbirimizin kalplerini sevdir ya Rabbi. Her şey senin elinde ya Rabbi. Evlatlarımızı salih ve salihalardan eyle ya Rabbi. Senin rızan için yaşayan ve yaşatanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Evimizde ya Rabbi, kızlarımızda, eşlerimizde ya Rabbi tesettür olmayanlara sen nasip eyle ya Rabbi. En güzel şekilde senin rızan için giymelerini nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna.
Arkadaşlar, bir saniyenizi rica edeyim. Bu camimizi yaşatmak için bir gücünüze ihtiyacımız var. Bir hocamız var burada. Devletten ne bir kuruş talep ediliyor, ne de biz elimizi cebimize atıp ona ufak bir fedakarlık yapıyoruz. Onarımını, temizliğini, abdesthanemizi, hepimizi, hepsini o arkadaşımız, hocamız gideriyor. Ayrıyetten burada kabirlerimize tamam her cuma gün bir ses duyuyorlar. Onun için herkes elini cebine atsın. Sizden rica ediyorum.
Kıymetli cemaatim, Erikli Mahallesi'nden Osman Turan amcamızın mevlidi var. Ne zaman? Yarın ikindi namazına mütakip. Hepiniz davetlisiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Aşağıda Tevrat Altun'un da düğün merasimi varmış. Ayın 18'i cemaat. Tevrat Altun Alarman'dan. Aşağı mı sallanır?